Sayın Başkanlarım, saygıdeğer konuklarımız, Osmangazi Belediyesi ilk kurucu başkanı de bir kez daha Allah'tan rahmet yakınlarına.
Ben ve hayrun emele buyurmaktadır. Erhan Başkanımızla ilgili
Keleşoğlu ailesinin değerli sakinleri, Osmangazi Belediye'mizin değerli çalışanları, hepimizin başı sağ olsun. Bugün burada Osmangazi Belediye'mizin kurucusu Erhan Başkanımın cenazesi için bir araya geldik ve onu son yolculuğuna uğurluyoruz. Allah mekanı cennet etsin. Allah rahmet eylesin diyorum. İnsan doğar, yaşar, ölür. Yaşadığı süreçte neler yapmıştır, neler bırakmıştır? Önemli olan budur. Erhan Başkanımız seksen yedi yılında kurulan Osmangazi Belediyesi'nin bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk başkanı olmuş. Kurucu başkan. Sağlam temeller atmış. Ve bu sağlam temeller üzerinde şu anda Osmangazi Belediyesi en güçlü pozisyonda, en güçlü noktada. Başkanımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Her zaman bizlerle birlikteydi. Belediyeyi takip etti, bizleri takip etti, bizlere yol gösterdi. Bizlerin yanında oldu. Ve bizler de ondan almış olduğumuz güçle, onun tecrübesiyle çok şükür kurum olarak güzel hizmetler yapıyoruz. Ve bu hizmetleri yapmayı da sürdüreceğiz. Tabii vakit saat geldikten sonra da hiçbir şey bunun önünde duramaz. İşte başkanımız da bugün burada bizlerin yapacağı tören ve dua ile birlikte ebedi istirahatgahına uğurlanmış olacak. Allah bizlere sabır versin. Allah aileye sabır versin. Mekanı cennet olsun. İyi hizmetler yaptı. Güzel hizmetler yaptı. Bunu herkes biliyor ve bunun karşılığını da öbür dünyada görecektir diye inanıyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Size saygıyla selamlıyorum.
helal ediniz. Helal ediniz. Ecmaîn. Ya ilahel alemine ve ya Erhamer. Senin huzuru ilahine tevdi edeceğimiz o güzel kulların arasına ilhak eyle ya Rabbi. Bizler de aynı şekilde insan alemine, insanlığa bizleri hayırlı insanlarla dost edinmemiz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.